Herkese merhaba, ben Avukat Handan Özgül. Bugün 6284 sayılı kanunla ilgili konuşacağız. Bildiğiniz gibi geçen videomuzda İstanbul Sözleşmesi ile ilgili konuşmuştuk. İstanbul Sözleşmesi baz alınarak hazırlanan bu kanunla ilgili de konuşma gereği hissettim o yüzden. İstanbul Sözleşmesi kaldırıldı. 6284 sayılı kanun geçerliliğini koruyor. Hazır geçerliliğini koruyorken bu konuyla ilgili konuşalım, haklarımızı bilelim, haklarımıza sahip çıkalım istiyorum. Öncelikle 6284 sayılı kanun nedir? 6284 sayılı kanun ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanundur. Adından da anlaşılacağı üzere kadına yönelik şiddete mücadele etmek amaçlı getirilmiş bir kanundur. Kanun o dönemki STK'ların büyük emekleriyle hazırlanmıştır. Özellikle de Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan, Türkiye aleyhine çıkan kararlar da bunda etkili olmuştur. Kanunla ilgili Şeyda'nın sorularıyla devam ediyoruz.
Evet Handan Hanım, 6284 sayılı kanundan önce şiddetin önlenmesine yönelik başka bir kanun var mıydı?
Evet, bu kanundan önce 4320 sayılı kanun vardı. Bu kanunda ailenin korunmasına dair kanundu ve kanunda sadece aile içi şiddetle ilgileniliyordu. 4320 sayılı kanun yetersiz geliyordu. Az önce de söylediğim gibi STK'ların büyük mücadelesi sonucu 4320 sayılı kanun gitti. Yerine 6284 sayılı kanun geldi. Bu kanunda epey değişiklikler ve düzenlemeler var. Bu düzenlemelerin çoğunda kadınlar lehine olduğunu söyleyebilirim.
4320 sayılı kanunla 6284 sayılı kanun arasındaki farklar nelerdir?
6284 sayılı kanunda şiddetin tanımı genişletilmiştir. Ayrıca bir tanım da yapılmıştır. 6320 sayılı kanunda belirli bir tanım yoktur. Şiddet 6284 sayılı kanuna göre ekonomik, cinsel, fiziksel, psikolojik yönden kadına acı veren her türlü şiddet olarak tanımlanmıştır. Yani ekonomik şiddet de bir şiddet türü olarak tanımlanmıştır. Psikolojik, fiziksel, cinsel şiddet de eşit derecede şiddet olarak tanımlanmıştır. İkinci olarak şiddet uygulayan kişi yönünden de bir genişletme yapılmıştır. Şiddet uygulayan veya şiddet uygulama tehlikesi bulunan kişileri şiddet uygulayan kişi olarak değerlendirmiştir bu kanun. Üçüncü olarak şönim gibi bir kurumsal düzenlemeye gidilmiştir. Yani şiddetle alakalı bir sorun yaşandığında, daha doğrusu şöyle açıklayalım. Bir kuruma başvuruyorsunuz, kurum dikkate almıyor sizin başvurunuzu, ŞÖNİM'e gidip şikayet ediyorsunuz, ŞÖNİM takip ediyor. Yani şiddet uygulama merkezi diyebiliriz. Doğrudan ŞÖNİM'e de başvuru yapılabiliyor. Bu kurumsallık yönünden çok önemli bir adımdı. Böyle bir de fark var. Dördüncü olarak da şiddetin evlilik içinde olması kriteri artık aranmamaktadır. Yani sevgiliniz, eşiniz, eski eşiniz Hiç tanımadığınız birini veya ısrarlı takip mağduru denen bir kavram var. Israrlı takip altında olduğunuz kişiyle alakalı şikayetlerinizi bu kanun kapsamında dile getirebiliyorsunuz. Bu kanun kapsamında önlem alınabiliyor. Beşinci farkımız da zorlama hapsinin getirilmesi, önleyici ve koruyucu tedbirlerin bu kanun kapsamına dahil edilmesi.
Peki Handan Hanım, 6284 sayılı kanunda hangi tedbirler bulunmaktadır?
6284 sayılı kanunda birçok koruyucu ve önleyici tedbirler yer verilmiştir. Bunlardan birincisi uzaklaştırma kararıdır. Uzaklaştırma kararını hem kendiniz için hem yakınlarınız için alabilirsiniz. Konuta, iş yerine, çeşitli alanlara ulaşmasını engelleyebilirsiniz bununla. Uzaklaştırma kararı dışında sizi telefona rahatsız etmesini engelleyebilirsiniz. Size mesaj atmasını, mesajla size hakaret etmesini, küçük düşürmesini, küçük düşürücü söz ve davranışlarda bulunmasını engelleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra eğer silah kullanmasına izin verilen bir kişi ise bu silahın ilgili kurumlara teslimiyle alakalı tedbir alabilirsiniz. Eğer şiddet uygulayan kişi alkol veya uyuşturucu bağımlısıysa veya bunların etkisiyle şiddet uyguluyorsa yine bunların tedavi edilmesi bu kanun kapsamında mümkün hale getirilmiştir. Ayrıca çocukla alakalı kişisel ilişki, tedbir nafakası gibi hükümler yine önleyici tedbirler arasında yer almaktadır. Önleyici tedbirlerin yanı sıra koruyucu bir takım tedbirler de öngörülmüştür. Bunlardan birincisi barınmadır. Çocuğunuzla veya tek başınıza şiddete uğradınız ve barınacak yeriniz yoksa ilgili valiliğe başvurmanız durumunda size barınma yeri temin etmek zorundalar. Ayrıca çocuğunuz var, çalışmak istiyorsunuz, kalacak yeriniz var. Çocuğunuza kreş imkanı sağlanması gerekiyor. Geçici maddi yardım yapılması gerekiyor. Size ekonomik, sosyal, psikolojik destek verilmesi gerekiyor. Bunlar da koruyucu tedbirler arasında yer almaktadır. Ayrıca çok bilinmez ama iş yerinin değiştirilmesine bu kanun kapsamında talep edebiliyorsunuz. Örneğin bir kamu kurumunda öğretmen olarak veya çeşitli mesleklerde çalışıyorsunuz. Ben iş yerimi bu kanun kapsamında değiştirmek istiyorum, eşim bana şiddet uyguluyor dediğinizde sizin iş yerinizi değiştiriyorlar ve iş yeri bilginizi hiçbir şekilde kimseyle paylaşmıyorlar. Şiddet tehdidi altındaysanız, bu tehdit ciddi boyutlardaysa tanık koruma programından faydalanıp isminizi değiştirebiliyorsunuz, adreslerinizi güncelleyebiliyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz ve gizleyebiliyorsunuz. Yerleşim yerinizi de evinizden farklı bir yer olarak gösterebiliyorsunuz.
Bu tedbirlerin uygulanması için hangi birimlere başvuru yapabiliriz?
Talep edeceğiniz tedbirlere göre başvuracağınız birimler de değişiyor. Örneğin koruyucu tedbirlerin birçoğu valilik tarafından alınabiliyor. Aile hakimiyetleri tarafından alınan önlemler de var. Bunlarla alakalı gerekli bilgiyi 6284 sayılı kanundan bulabilirsiniz. Ama genel olarak söylemek gerekirse karakollar, savcılar, aile mahkemeleri, valilikler, kaymakamlıklar ve şönim merkezi bu konularla alakalı yetkili ve sorumlu birimlerdir diyebilirim. 6284 sayılı kanunu genel olarak anlattık. Kanun Kadın cinayetlerini önlemede yeterlidir diyebilirim açıkçası kişisel olarak. Kanundaki hükümler uygulanabilirse eğer kadın cinayetlerine çok ciddi bir düşüş olacaktır hatta. Kadın cinayetlerinin artmasına sebep olan şey kanunun uygulanmamasıdır. Uygulanma yönünde yaşanan zorluklardır. Kamu görevlilerinin görevini çoğu zaman yerine getirmemesidir. Özellikle Serpil Erfındık kararında gördük ki Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Koruyucu ve önleyici tedbirler alınmadığı için bu kadın öldürülmüştür. Dolayısıyla bu konuda önlem almayan, koruyucu tedbirler almayan kamu görevlileri yargılanmalıdır dedi. Bu da çok büyük bir açılım oldu bizim için açıkçası. Çünkü kamu görevlileri görevini herhangi bir yaptırımla karşılaşmayacağını belki düşünerek ihmal edebiliyor. Bu Anayasa Mahkemesi kararını unutmayalım. Bu kararla, ŞÖNİM'le istediğimiz tedbir kararlarını almaya çalışalım. Zaten hiç kimse, hiçbir kadın inanıyorum ki gereksiz yere yargı makamlarını veya valiliği vesaireyi rahatsız etmeyecektir veya aleyhe kullanmayacaktır, kötüye kullanmayacaktır. Çünkü bizim bir kötüye kullanmamız gerçekten zor durumda olan bir kadının önlem almasına engel olabiliyor. Yani bu ön yargılar, bizim yarattığımız ön yargılar zor durumdaki kadınların durumunu daha da zorlaştırabiliyor. Bu yüzden de son derece hassas olmakta fayda var. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp beğeni yapmayı unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.